Baylar, sevgili dostlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, Acer Aspire yedi ya da Acer Nitro kullanan arkadaşlarımız bilgisayara bir gün aniden oynarken şöyle anlatayım. Birden bilgisayarınız kapandığı zaman, aniden olur olmaz kapanıyorsa bunun sebebi termal macun ve fan temizliğini yeteri kadar iyi yapamadığınızdan dolayı. Yani yapılmadığından dolayı makine termal anlamda kendini kapatıyor. Ve korkmayın sakın, donanımsal bir problem olduğundan değil. Bilgisayar başlarda bayağı bir açılmayabilir. Bu kasanın altındaki pil sıfırlama delikleri vardır arkadaşlar. O pil sıfırlama delikleri, hani biz telefonlara verilen düttürgeçler var ya, iğne gibi. Oradan e, pil sıfırlama deliğini on beş saniye basılı tutup güç tuşuna da on beş saniye basılı tuttuğunuz zaman arkadaşlar bilgisayar kendini sıfırlamış haline gelecektir. Yani piliniz tekrar kalibre olacaktır ama bu süre sonra zarfında tekrar aynı sorunu yaşayabilirsiniz. O yüzden iyi bir bilgisayarcıya gidip termal macun ve fan temizliği, yani term, iyi bir termal macun kullanıp ve fan temizliğini güzelce yaparsanız